Merhaba arkadaşlar. Annemin bugün en emeğiyle yaptığı size akvaryumu göstereceğim. Bakın. Deniz atı var bir de burada. Anne kendi elleriyle yaptı. Kendimiz almadık bakın. Burada da at var.
Evet, aşkıma yaptım bugün. Bitirdik çok şükür. Çok harika oldu. Siz de böyle bir etkinlik yaparak kızınızı sevindirebilirsiniz.
Evet.
Nasıl yaptığımıza gelince eski bir duvar saatimizden bir balık yaptık. Keçeden üstü pullarla renk değiştiriyor. Bu şekilde bir de yanına güzel bir deniz atı yaptık. Yine keçeden ve eva kağıtlarla süslemeler, üzerine pomponlar koyduk. Saati dikleştirir misin kızım? Saatin de etrafı ışıl ışıl parlıyor. İçi de mavi, deniz içinde bir balığımız var.
Evet.
Ve aynı şekilde Eva'dan da etrafını katladık. Harika bir
Balığımız.
yakınlaştıralım. Işıl ışıl parlıyor.
Balığımız.
Kızımızın odasını renklendirecek.
Evet.
Siz de isterseniz içine farklı hayvanlar yaparak kızlarınız için, çocuklarınız için farklı duvar tabloları yapabilirsiniz. Değil mi kızım?
Evet anneciğim. Burada balığımız var. Pullu pullu. Burada da pomponlar var. Zıplatabilirler.
<laughs> Neşeli ve rengarenk bir.
Zıplatmak için. Evet, neşeli ve rengarenk çok güzel bir. Burada balığımız var. Bir de böyle göz alıyor. Benim şu an gözümü aldım.
Tabii nasıl parlıyor değil mi?
Evet arkadaşlar, nasıl parlıyor?
Işıl ışıl.
Işıl ışıl parlıyor.
Çok güzel oldu. Evet, Nisanur bugün çok mutlu oldu. Tabii ki bunu ben 2 günde yaptım ancak.
Evet.
İşten güçten zaman <laughs> buldukça tamamladım ve bugün çok şükür bitirdik. Harika bir akvaryum tablomuz oldu böylece. Dediğim gibi eskileri bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Evet. Bu şekilde siz de değerlendirebilirsiniz eskileri. Bir duvar saatinden yaptık biz bunu. Bir tablo olarak yaptık. İçine de bu balığımızı koyduk. Pul değiştirebiliyor.
Renkli değil mi?
Burada da benim gözümü alıyor.
Pulları değişiyor.
Gözlü bir tane keçeden, ebadan böyle bir tane altın renkte bir tane renk yaptık. Ama gözümüzü alır. Burada pullu balığımız pomponlu. Çok güzel bir tane burada deniz.
Nisanur çok sevdi bu akvaryumu. Size de aynı şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum.
Evet.
İster balık, ister farklı bir hayvanla.
Evet.
Nisanur balık istedi ve deniz atı yaptık.
Çocuk ne zamandır korkuyordu benden, kaçıyordu ya.
Bay bay.
Bay bay.
Belli değil.